Konumuz iş, oluş, hareket bildiren kelimeler. Yani eylem ya da fiil diye söyleyebiliriz. Dersimize bir fıkra ile başlayacağım. Bir gün hoca ve arkadaşı misafirliğe giderler. Ev sahibi bunlara bir tabak yoğurt ikram eder. Arkadaşı kaşığın ucu ile yoğurdun ortasından çizgi çizer ve hocaya "Ben kendi payıma düşen yere pekmez koyacağım" der. Hoca "Kabul etmem, pekmez benim tarafıma da akar" der. Bunun üzerine hoca hemen heybesindeki zeytinyağı şişesini alır ve yoğurdun başına geçer. "Öyleyse ben de payıma düşen kısma zeytinyağı koyarım." Arkadaşı şaşırarak "Hiç zeytinyağı yoğurda konur mu? Yoğurt vıcık vıcık olur" der. Hoca aradığı fırsatı bulmuştur. "Öyleyse sen de pekmez koyma." Fıkrada ilişkilerin tek taraflı olmayacağı, başkalarının da düşüncelerine saygı duymak gerektiği ve onların da çıkarlarını hiçe sayılmaması gerektiği vurgulanmış. Bakın bu fıkrada renkli sözcükler bir hareket bildiriyor, bir iş, bir oluş bildiriyor. İşte biz bu sözcüklere eylem diyoruz. Örneğin her sabah yürürüm, balık gibi yüzüyor sözcükleri hareket bildiriyor. Ya da Ersin her sabah yürüyor dediğimizde. Arabayı yıkadım, toprağı kazdım, Özgür ders çalıştı. Bunlarda da yapılan işi anlatıyor.